Hastir.
Ne oldu lan?
Adamlarda silah var lan.
Silah mı?
Hı. Ne oldu, korktun mu lan? Nerede? La indir la silahı gerizekalı. Ne yapıyorsun sen öyle? Çocuklarla fotoğraf çektirmeye benzemiyor değil mi bu? İndir. Dur amirim. Abi. Sen haklı çıktın ha. Adamlar silahlarla ceviz yüklüyor. Ha. Hepsinde var, hepsinde. Tamam. Tamam abi. Acil takviye.
45-38 merkez. 45-38 merkez. Eksport nakliyete acil destek.
Fark ettiler.
Bırak gelsinler. Bırak gelsinler.
Tamam bakma. Sakin ol. Bakma o tarafa. Ne yapıyorsun? Polis! Gerizekalı! Lan dur gerizekalı! Allah'ın malı ya! Allah belanı versin seni!
Çık çık.
Allah senin belanı versin! Sen ne yapıyorsun burada? Lan ateş etsene!
Ede mi?
Et! Lan! Gel buraya gel! Durma orada gel! Aha! Cüneyt kaçıyor Cüneyt! Cüneyt kaçıyor!
La oğlum hala doymadın mı la?
Ha doydum doydum bak. Öyle değil. Bak. Anla sen bu işe nasıl girdin?
2 yıl önce sevkiyat sorumlusu oldum. Sonra biri bu işi teklif etti. Ben de kabul ettim.
Ha, para tatlı geldi değil mi? Lüks arabalar, villalar, oh!
Ben ne yaptımsa oğlum için yaptım.
Ha? Seninki oldu da diğerlerinki ne? Bir kişinin geleceği için binlerce çocuğun hayatını yaktın lan.
Yaşar'ın haberi var mıydı la uyuşturucudan?
Yoktu. Çoğu şoför de bilmezdi zaten ne taşıdığını.
Ha asgari ücrete yaptırdın yani.
Yaşar neden işten çıktı la peki?
Malların arasında uyuşturucu karıştırdığımızı gördü. Bulaşmam ben bu işlere dedi. Gitti.
Sen de öldürdün konuşmasın diye öyle mi?
Evet.
Allah razı olsun komiserim. Allah ne muradınız varsa versin.
Tamam tamam gidebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim komiserim.
Babamı kim öldürmüş?
Ne yapacaksın kardeşim? Yakaladık işte. Çekecek cezasını. Sonra öğrenirsin. Hadi gidin.
Hadi birader hadi. Ben çıktım usta.
Eyvallah moruk.
İç la çayını iç.
Al. İmzala. Lan oğlum imzala şunu, başka bir şey yazmadık zaten.
Şşş. Şşş.
Lan?
Oğlum iyi misin sen?
İyiyim. Neden?
Oğlum bugün ilk çatışmandı. Şeytanın bacağını kırdın. Bir şeyler ısmarlaman şart artık.
He. En azından ilk çatışmanda vurulmadın.
O zaman ben size bir çay getireyim.
Ne çayı lan, içiyoruz işte.
Çay olmaz oğlum. Çay ne lan? Şöyle bizi adam akıllı bir ulusa götür de ıslat.
Ha. İyi, maaşlar alınca gideriz o zaman.
Hah. Şöyle, aferin. Ben götürürdüm abi.
Ne oluyor ya? Niye getirdiniz beni buraya? Benim çıkmam lazım.
Otur lan!
Nasılsın Fırat?
İyiyim. Ne konuşacaksınız benimle?
Acele etme oğlum. Önce iç bakalım çayını.
Ne oldu?
Oğlum. Niye öldürdün lan Yaşar'ı?
Benim çıkmam lazım. Bırakın gideyim. Ben bir şey yapmadım. Hastaneye gitmem lazım benim.
Lan şimdi hastanene. Niye öldürdün lan Yaşar'ı?
Ben öldürmedim. Babam...
İyi. Keyfin bilir. Burada kal, sabaha kadar anır yavrum.
Tamam gitmeyin. Tamam gitmeyin.
Ben öğrenciyken uyuşturucu kullanmaya başladım.
Babası satıyor, oğlu da kullanıyor. Çok normal.
Sonra babam öğrenince evden kovdu beni.
Lan senin gibi oğlum yok benim. Gözüm görmez seni. Kalk. Yürü.
Ee?
Ancak bir hafta dayanabildim parasızlığa. Sonra Yaşar amcalar geldi aklıma. Gidip Ayfer teyzeden kira isteyecektim. Ama eve gittiğimde Yaşar amca evdeydi. Bahçede bir şeylerle uğraşıyordu. İçeri çağırdı beni. Çay içeriz dedi. Kirayı istedim. Vermedi. Daha günü değil dedi. Ama Cüneyt'in ihtiyacı varsa ayarlarız dedi. Babamı arayacaktı. Çok korktum. Babam öğrenirse öldürürdü beni. Parayı da alamazdım. Ben de keseri alıp başına vurdum. Ölmüştü. Ne yaptığımı bilmiyordum. Sonra evi arayıp parayı buldum.
E oğlum niye kastın lan bu kadar? Babanın iş yerinde ceviz ceviz duruyor mallar. Niye para veriyorsun?
Hasan'ı niye öldürdün lan?
Sonra dayanamadım. Babama anlattım her şeyi. O akıl verdi. Hasan'la Ömer'in kavgalı olduğunu biliyordu babam. Gece kahvede olduğunu biliyordum. Evlerinin yakınına gidip beklemeye başladım. Sonra Hasan evin bahçesine girince onu öldürdüm. Cebine de bir büyük altınla bilezik koydum. Yaşar amcayı öldürdüm, keseri de onların kömürlüğüne sakladım. Sonra da kaçtım. Yalvarırım yardım edin bana, dayanamıyorum artık, yalvarırım.